Erdoğan'dan yeni çözüm süreci ve kayyumlara ilişkin açıklama, partisinin grup toplantısında açıklamalarda bulunan Erdoğan'ın açıklaması şu şekilde: her istişaremizde Sayın Bahçeli ile pek çok konuyu samimiyetle ele alıyoruz. Ülkenin hayrına olan her meselede Sayın Bahçeli ile fikir birliği içerisindeyiz. Cumhur İttifakı yoluna devam ediyor. Bahçeli, temsilcisi olduğu misyon adına cesur ve ezberleri bozan bir teklif ortaya koymuştur. Biz de bu meseleyi tüm yönleriyle ele alıyoruz. Kurumlarımız değerlendirmelerimize zemin teşkil edecek bir hassasiyetle çalışmalarını yürütüyor. Bunu da kumarbazlara özgü al artırıyorum sorumsuzluğuyla değil, soğukkanlılıkla yapıyoruz. kırk yıldır milletimizin başındaki terör belasını bertaraf etmekte kararlıyız. Kürtlerle Türkler arasında örülen terör duvarını yıkıp atacağız. Bu hedefimizde samimiyiz ve kararlıyız. Sayın Bahçeli ile sadece iç siyasete değil, dış politikaya dair pek çok konuyu ele alıyoruz. Sayın Bahçeli ile uyum ve eşgüdüm içinde hareket ediyoruz. Cumhur İttifakı yolunda tekleşerek devam ediyor. Sayın Bahçeli gerçekten cesur ve ezberleri bozan bir teklif ortaya koymuştur. Biz de Cumhurbaşkanı olarak bu meseleyi siyasi, sosyal ve bölgesel sonuçlarıyla birlikte tüm yönleriyle ele alıyoruz. Terör belasını tüm imkanları kullanarak bertaraf etmekte kararlıyız. Türkler ile Kürtler arasında örülmek istenen terör duvarını yıkıp atacağız. Evlatlarımıza terörün olmadığı, sırtını silaha ve dağa yaslayan terör destekli siyasetin bulunmadığı bir Türkiye teslim edeceğiz. Sayın Bahçeli'nin tarihi çağrısından sonra Kandil'den ve Dem'den gelen ilk açıklamalar her iki yapının da aynı zihniyette olduğuna işaret etmiştir. Bu zihniyetin değişmesi gerekiyor. Karşımızdaki tablo çok da umutlu olmamıza izin vermiyor. Geçmişte silahları gömeceksiniz dedim. Gömdüğünüz anda önünüz açılır. Silahları gömmezseniz bu devletin eli de sizin omzunuzda olacaktır. Terörle mücadelemiz son teröristi ortadan kaldırıncaya kadar devam edecektir.